Merhaba arkadaşlar. Bugün 5 aydan uzun süredir kullandığım M1 çipli MacBook Air'in uzun süreli incelemesiyle birlikteyiz. Cihaz çıktığından beri test ettiğim farklı yönleriyle birçok bölüm paylaştım. En çok gelen soruları cevapladığım bir bölümde dahil olmak üzere. O videolarda da bahsettiğim gibi ben bu cihaza 16 inç MacBook Pro'dan geçtim. Ve bu aylar içerisinde bu geçişten ne kadar memnunum, bu cihazı bu kadar özel kılan ne, bu cihazı kimler almalı ve kimler almamalı, bunları konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. MacBook Air ilk çıktığından beri performansıyla dikkat çekiyor. Peki piyasada daha yüksek performanslı dizüstü bilgisayar mı yok? Var. Peki pil ömrü daha iyi olan dizüstü bilgisayar yok mu? O da var. Daha ucuz dizüstü bilgisayar yok mu? Kesinlikle var. Ekranı daha iyi olan o da var. Fakat bütün bunları bir arada sunan başka bir cihaz da yok arkadaşlar. Cihazın tasarımı bir önceki nesil MacBook Air ile birebir aynı. Sadece gözle görünmeyen kısım bu cihazda tamamen fan olmaması. Fan olmaması sadece sessizlik açısından değil, aynı zamanda uzun vadede cihazın içine toz birikmemesi açısından da çok önemli bir detay. Zaten kasanın herhangi bir yerinde bir hava çıkışı da mevcut değil. Zaten son derece de şık bir tasarım. Tasarımla ilgili belki söylenebilecek tek şey ekran çerçevelerinin daha ince olabileceğiydi. Fakat cihazda her şeyden önce tam boy bir klavye var. Yani 16 inç MacBook Pro'dan bu cihaza geçtiğiniz zaman klavyede hiçbir fark görmeyeceksiniz arkadaşlar. Kenarlarda da son derece başarılı hoparlörler bulunmakta. Bu da zaten bu cihazın bu tasarımla mümkün olan en küçük kasaya sahip olduğu anlamına geliyor. Yani çerçeveleri inceltmenin tek yolu aslında ekranı biraz daha büyütmek. Belki ilerleyen modellerde bu tarz değişiklikler görebiliriz. Klavye dizüstü bilgisayarlar içinde kullandıklarım arasında en iyisi. Klavyenin belki uygun olmadığı bir senaryo olarak oyun oynamayı söyleyebilirim ama zaten cihazın pazarlandığı kullanıcı kitlesi de oyuncular değil. Trackpad bildiğiniz gibi Windows cihazlarda daha ziyade mouse olmadığı durumlarda idare etmek için kullandığımız bir donanımken Mac cihazlarda bu durum tam tersi. Kullananlar bilir ki bu trackpad varken zaten çoğu zaman mouse fazlalıktır. Özetle trackpad'in kullanımı iPad ekranını dokunmatik kullanmak kadar konforlu. Ekran çözünürlüğü 2560'a 1600. Benim gibi dizüstü bilgisayarda 16'ya 10 açıklık oranına alışkınsanız 16'ya 9 bir ekranı bir daha kullanmayacağınız zaten aşikar. Hoparlörler de tabii kaliteli bir Bluetooth hoparlör kadar olmasa da bu boyutlarda bir cihazda bulabileceklerinizin en iyileri arasında. Webcam ise bu cihazla ilgili kanalda ilk paylaştığım videoda da belirttiğim gibi her ne kadar M1 çipteki ISP yani Image Signal Processor denilen işlem birimi sayesinde daha iyi görüntü verdiği söylense de aslında vasat bir görüntü verdiğini söylemek zorundayım. Neyse ki mikrofonlar entegre bir mikrofon için son derece başarılı. Portlara gelelim. Sol tarafta 2 adet USB 4 portu var. Dolayısıyla Thunderbolt 3 desteği de mevcut. Sağ tarafta ise 3.5 mm ses giriş çıkışı var. Tabi 16 inç MacBook Pro'dan bu cihaza geçtiğimde cihazın iki tarafında USB-C portları oluşunun konforunu kaybetmiş durumdayım. O cihazda gerek ekran bağlantısı olsun, gerek güç bağlantısı olsun, takacağım herhangi bir aksesuar olsun, bilgisayarın hangi tarafının müsait olduğunun hiçbir önemi yoktu. Bu da her ne kadar kulağa basit gelse de aslında çok tatlı bir deneyim sunuyordu. Bu cihazlara en azından bu iki porttan bir tanesinin diğer tarafta olmasını isterdim açıkçası.
Portlarla ilgili sadece şuna değinmek istiyorum. İlk incelememde de yer vermiştim. Thunderbolt 3 bağlantılı Samsung X5 harici SSD'min yazma hızı 16 inç MacBook Pro'daki bağlantıya kıyasla biraz daha düşük. Fakat hem Steam kütüphanemdeki oyunların hem de Final Cut Pro'da çalıştığım projelerin bu harici disk üzerinde olduğunu göz önüne alınca bundan kaynaklı bir performans sorunu hissedilir anlamda yaşamadığımı da söyleyebilirim. Cihazı ilk aldığımda M1 MacBook Air inceleme serimin ikinci bölümünde detaylı olarak cihazın performansını konu almıştık. Burada daha ziyade bu süreçte hangi uygulamalarda sorun yaşadım, hangilerinde yaşamadım bundan bahsetmek istiyorum. Gene de hatırlamak amaçlı kullandığım cihazın konfigürasyonunu bir görelim. Tüm M1 çipli Mac cihazlarda olduğu gibi 4 yüksek performans ve 4 düşük güç tüketimli CPU çekirdekleri mevcut. Benim cihazımda da 8 GPU çekirdeği ve 16 GB bellek bulunmakta. GPU performansı da kabaca Nvidia GTX 1050 Ti ya da GTX 1650 mertebesi olarak görülüyor benchmarklara baktığımızda. CPU performansı kabaca AMD Ryzen 4800U ya da 5700U mertebesinde diyebiliriz. Ama Intel'in 11. nesilde olmak üzere bütün U serisi işlemcilerinden açık ara hızlı. Fakat bu da çok farazi bir kıyaslama tabi. Gene tamamen kullanım senaryosuna bağlı olarak değişmekte. Fansız oluşundan dolayı MacBook Pro'ya kıyasla ne kadar performans farkı olduğunu da görmek için Cinebench'te tek seferlik 10 dakikalık ve 30 dakikalık test sonuçlarını kıyasladım. Bu vesileyle M1 çipli MacBook Pro cihazında bu testleri üşenmeden yapıp benimle paylaşan arkadaşım Ahmet Emre'ye de teşekkürlerimi iletiyorum. Kendisi de teknoloji üzerine Türkiye'de en iyi içerikleri hazırlayan arkadaşlarım arasında, kanalını takip etmenizi de mutlaka öneririm. Grafikte de gördüğünüz gibi ilk testte MacBook Air 7652 skor alıyor. MacBook Pro ise 7777. Aradaki fark son derece minimal. 10 dakikalık teste baktığımızda ise MacBook Air'de skor 6889'a düşüyor. Yani %9'luk bir performans kaybı var. MacBook Pro'da ise skor 7763. Yani aslında düşmüş bile denemez buna. Gayet hata marjını dahilinde. 30 dakikalık test skoru da MacBook Air'de 6859 iken MacBook Pro'da 7738. Buradan da şunu görüyoruz. Test ne kadar uzun olursa olsun MacBook Pro'daki performans değişikliği %1'in altında. MacBook Air'de de önemli bir detay var. Performans ilk 10 dakikada %9 kadar düşüyor. Fakat 10 dakika ile 30 dakika arasında gene hissedilir bir fark yok. Yani ilk 10 dakikadaki düşüşten sonra performans stabil bir şekilde korunuyor. Ayrıca bu 30 dakikalık testte düşmüş haliyle bile gene az önce bahsettiğim 11. nesil Intel U serisi tüm işlemcilerin üstünde olduğunu da unutmayalım. Bu anlamda MacBook Air ve MacBook Pro'nun farkını çipi uzun süre maksimum yükte tuttuğunuz zaman görebilirsiniz ki oyun oynama, video işleme gibi işlemler bile bu kategoriye tam olarak girmiyor. Final Cut Pro'da proje esnasında çalıştığında çip sürekli olarak %100 kullanımda olmuyor. Açıkçası burada da saatlerce uğraştığınız proje bittikten sonra o export ha 10 dakika sürmüş ha 11-12 dakika sürmüş, çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Bu anlamda MacBook Air ve MacBook Pro kıyasında da benim tavsiyem her zaman Pro'ya fiyat farkı vermek yerine o fiyat farkını MacBook Air'in belleğini 16 GB seçmek için kullanmanız. Cihaz ilk çıktığında zaten Apple'a ait olan Final Cut Pro, Logic Pro, Motion, Xcode gibi uygulamaların M1 chip desteği vardı. Gene ilk hafta benim fotoğraf işlerinde kullandığım Affinity Photo ve Pixelmator Pro'nun da desteği hızlıca geldi. Adobe Lightroom CC ve Photoshop'un da yakın zamanda desteği geldi. Fakat Premiere Pro ve After Effects'in henüz beta sürümleri var. Test ettiğim zaman gayet düzgün çalıştıklarını gördüm. Gene de işiniz direkt olarak bu programlar üzerine ise resmi sürümlerin çıkmasını beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü benim test ederken karşıma çıkmayan birçok sorun günlük kullanımda karşınıza çıkabilir. Bunun garantisini kimse veremez. Lightroom Classic'in ise beta sürümü bile henüz yok. Fakat Rosetta 2 üzerinden çalışmasına rağmen önceki MacBook Air ve 13 inç MacBook Pro'lardan çok daha iyi çalıştığı görülüyor. Gene geçmişte taşınabilir bilgisayarlarda kullanımı işkence olan DaVinci Resolve'un M1 chip destekli güncel sürümü bu cihazda son derece iyi performans veriyor. Blender'ın henüz M1 chip desteği yok. Ne zaman geleceğine dair bir bilgi de yok. Fakat Blender'ın bir sonraki sürümünde ARM64 desteği geleceğini biliyoruz. Hatta bu sürümün betası da var. Bu betayı denediğimde daha evvel 16 inç MacBook Pro'da bile yakınlaştırma, uzaklaştırma, döndürme gibi kamera açısı değişikliklerinde takılan Mr. Elephant projesi bu cihazda ideal olmasa da beklenmeyecek şekilde akıcı bir şekilde oynatılabiliyor. Yani uygulamayı bir de Metal desteği gelirse ileride bundan sonra Blender'ı gayet MacBook Air, 13 inç MacBook Pro gibi cihazlarda bile kullanabiliyor olacağız. Kullanacağınız uygulamaların M1 chip desteği olup olmadığını kontrol etmeniz için açıklamalar kısmına link bıraktığım doesitarm.com sitesine bakabilirsiniz. M1 chipli cihazın bir diğer özelliği de bazı iPhone ve iPad uygulamalarının kurulabiliyor olması. Tüm uygulamalar kurulamıyor çünkü uygulama geliştiricisi Mac App Store'da uygulamasının görünmesini engelleyebiliyor. Aslında bu iPhone, iPad uygulamalarını direkt Mac'te kullanmaktan ziyade bu uygulamaların macOS versiyonlarının geliştirilmesini de kolaylaştıran bir etken. Öyle ki iPad'de 3D CAD-CAM uygulaması olan Shapr 3D'nin artık direkt M1 chip destekli macOS versiyonunda bulunmakta. Gene benim iPhone ve iPad'de kullanmaktan en çok keyif aldığım Documents ve Infuse gibi uygulamalarında bu süreç içerisinde macOS versiyonları gelmiş durumda. LumaFusion iPad versiyonu kurulabiliyor. Önümüzdeki güncellemelerde direkt macOS odaklı versiyonu da olacak. Kısaca bir de oyunlardan bahsedeyim. M1 chip desteğini ilk alan oyunlardan biri olan World of Warcraft'ın her ne kadar eski bir oyun olsa da bir MacBook Air'de akıcı bir şekilde oynanması gayet güzel. Gene M1 chip için birçok optimizasyon barındıran ve güncel versiyonda direkt M1 desteği olacağı bilinen Baldur's Gate 3'te 8 GB bellekli cihazlarda medium, 16 GB bellekli cihazlarda high grafik ayarlarında 30 FPS'de oynanabiliyor. Yani gördüğünüz gibi burada da ana etken cihazın Air ya da Pro olmasından ziyade 8 mi 16 GB mı belleği olması. Batman Arkham City, Counter-Strike Global Offense, Diablo 3 ve Football Manager 2021 oyunlarında gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. iOS platformundan gelen Asphalt 9 ve Monument Valley 2 gibi oyunlarında direkt olarak artık macOS versiyonu var. Daha evvel de bahsettiğim gibi mevcut oyunların ve hatta eski oyunların M1 chip için tekrar yazılmasını bekleyemeyiz. Daha ziyade bundan sonra çıkacak oyunların hangilerinin M1 chip desteği olacağı merak konusu. Bu anlamda tek bildiğim Blizzard ve Feral'ın bundan sonra çıkacak oyunlarda M1 chip desteği olacağına dair çalışacağını bildirmiş olması. Aynı zamanda Apple'ın şu an Apple Arcade'e yeni oyunlar gelmesi için Ubisoft ile görüştüğü haberi de sızdı. Yani bugün yarın olmasa da uzun vadede macOS platformu oyun için nasıl bir hale gelecek hep beraber göreceğiz. Şu an hangi oyunların Apple Silicon desteği olduğunu kontrol etmek isterseniz de gene açıklamalar kısmına bıraktığım applesilicongames.com sitesinden kontrol edebilirsiniz. Yakın zamanda incelemesini paylaştığım GeForce Now'ın da uygulaması direkt olarak M1 chip desteğine sahip ve uygulamada uzaktan bağlantıyla oynandığı için cihazda herhangi bir ısınma ya da performans sorunu görünmüyor. Günümüz şartlarında evden çalışmamızdan dolayı çok sık kullandığımız Microsoft Office uygulamaları, Microsoft Remote Desktop ve Zoom gibi uygulamalarda M1 chip desteğine sahip ve son derecede performanslı çalışıyor. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bu cihaza geçerken kaybettiğim bir kullanım alanı da Bootcamp üzerinden Windows kurulumu. M1 chipli cihazlarda henüz Parallels ile Windows'un ve Linux'ün ARM versiyonları kurulabiliyor. Ve sanal makine üzerinden kullandığı için de sistem kaynaklarını paylaşmak durumunda kalıyoruz. Bootcamp'teki direkt olarak bir Windows cihaz gibi kullanım burada söz konusu değil. Bu cihazı alırken kullanmanız gereken bir Windows uygulaması varsa bakmanız gereken o uygulamanın Windows ARM'da çalışıp çalışmadığı. Diğer bir güzel detay da cihaz artık ARM tabanlı bir çipe sahip olduğu için Android Studio gibi programlardan işletim sistemi çalıştırmak artık bir sanallaştırma işlemi. Dolayısıyla bu tarz uygulamalarda Android olsun, iOS olsun bu işletim sistemlerinin kullanımının artık daha performanslı olabileceği de aşikar. Pil ömrüne gelecek olursak da burada gözden kaçan bir detaydan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Cihaz webde gezinmede 15 saat, Apple TV uygulamasından 1080p video izlemede de 18 saat pil ömrüne sahip şekilde pazarlanıyor. Burada etken çok fazla olduğu için bu değerlere ulaşmanız her zaman mümkün olmayabilir. Öncelikle arka planda siz hiç farkında olmadan gerçekleşen Spotlight indekslemesi gibi, otomatik yürütülen işletim sistemi güncelleştirmeleri gibi, tarayıcınızda arka planda işlem yapan eklentiler gibi birçok işlem pilin daha çabuk bitmesine sebep olabilir. Yani webde gezinirken 15 değil de 12-13 saat gidiyorsa piliniz, cihazınızda bir sorun olduğunu düşünmenize gerek yok. Video izleme kısmında gene benzer şekilde. Netflix, YouTube gibi güncel kodekleri ve medya oynatıcıları kullanan sitelerde bir sıkıntı yaşamazsınız. Fakat çoğunlukla korsan dizi film izleten sitelerde ve televizyon kanalı sitelerinde daha verimsiz medya oynatıcılar olduğu için gene bu süre düşecektir. Bu tür siteleri de referans olarak kullanmamanızı öneririm. Onun dışında ben webde gezinme, YouTube, Netflix gibi kullanımlarda 15 saat hatta bazen daha fazla pil ömrü elde ediyorum. Pilinizi çabuk tüketmemek için de daha kompleks işlemlerde fotoğraf, video işleri, oyun gibi güç kablosunu takılı tutmanızı ve pili devreden çıkarmanızı tavsiye ederim. Pil üzerine bununla ilgili detaylı bir bölüm zaten geçtiğimiz haftalarda paylaştım. İzlemenizi tavsiye ederim.
Bir de macOS'te çoklu alan kullanımı var biliyorsunuz. Uygulamaları bu şekilde tam ekran kullandığınız zaman cihazın pili daha uzun süre gider arkadaşlar. Çünkü o sırada çipin yapacağı işlem basitleşir. Birden fazla uygulamanın ve masaüstünün görüntüsü yerine size sadece o uygulamanın datasını göstereceği için aslında çipe olan yük de azalmaktadır. Video izlerken de gene YouTube olsun, Netflix olsun videoyu ekranı tam kaplatarak izlemeniz pil ömrünüzü arttıracaktır. Son olarak ben neden bu cihaza geçtim? Bu cihazı kimler almalı? Daha da önemlisi bu cihazı kimler almamalı? İlk ve en önemli etken benim kullandığım bütün uygulamaların ilk haftadan bu yana M1 çip desteği olması. Fan olmayışıyla ilgili şunu söyleyeyim. Hani böyle gece geç saatte böyle arkadan gelen çok düşük bir ses olur ya, sadece cihazı kapattığınızda hissedersiniz. Onun bile olmaması gerçekten güzel bir konfor. Bu anlamda cihazdan çok memnunum. Ve video projelerimi 16 inç MacBook Pro'ya kıyasla çok daha akıcı bir şekilde halledebiliyorum. Kanaldaki bütün bu videoları da bu cihazla hazırlıyorum zaten. Yani benim gibi macOS desteği olan ve hatta M1 çip güncellemesini almış uygulamalar kullanıyorsanız bu cihazı gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Steam kütüphanenizde oynamak istediğiniz çok fazla oyun varsa, macOS versiyonu olmayan özellikle, zaten değil M1 çip herhangi bir macOS cihazı almamanız gerekir. Gene 3D CAD/CAM uygulamalarının büyük çoğunluğu M1 çip desteğine sahip değil. Bu tür kullanıcılar da Windows alternatiflere bakarsa daha iyi olur. Elime geçer geçmez M1 çipli iPad Pro ile M1 çipli MacBook Air'in detaylı kıyaslamasını yaptığım bir video paylaşacağım. Kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın.